Herkese merhaba arkadaşlar, ben wortmen. Nasılsınız? İnşallah çok çok iyisiniz. Ben gayet iyiyim. Arkadaşlar bugün sizlerle Blox Fruits'e gelen yeni update'i yani ufaktan özet geçeceğim. Herkes şu an kafası çok karışık. Hoş geldin bu arada Can, eski dostum.
Hoş buldum.
Beyler update kimse tarafından beğenilmedi. Size şöyle diyeyim. Elinizdeki dragonlar Dragon Token diye bir saçma token'a dönüştü. Onu da birazdan göstereceğim hangisi olduğunu. Elinizdeki Perm Dragonlar. Bakın buradaki olan Perm Dragonlar gitti. 5000'e ya bunu al dediler. 2500'e.
2500.
Yani 2500 Robux'a ya yeni Perm Dragon'u verelim ya da size şu üçünü, bir Dark Blade, iki Legendary Scroll, iki de Mythical Scroll veriyorlar. Mamut benimdi zaten. Ona bir şey demeyin. O değil. Onlar geldi. Ya bunu iki seçenek sundular. Bu acayip bir saçma. Çünkü ben zaten Dragon'u oynamak için almışım o Dragon'u. Rework getiriyorsun. Fruit'e. Fruit'in ismi değişse veya başka bir şey olsa tamam. Yani çok saçma yaptıkları. Bir de benim arkadaşım bug yapmış.
Benim
Bu eski Dragon. Eski Dragon hala duruyor arkadaşım da.
bende kullanılmıyor. Bende token'e gidiyor direkt. Token'i kullan diyor.
Dragon Fruit'u olanlar ise Dragon Token diye bir şey geldi. O ondan alınıyor.
Sana rastgele bir mitik meyve veriyor onu kullanmak.
Bu arada arkadaşlar Discord'da güvenilir bir şekilde bunun şeyini yapıyorum.
Yani
Almak isterseniz. Zaten daha şimdi geldi bakın. Kanıtları attım. <laughs> 950 lira. Almak isterseniz buradayız. Evet Can.
şey diyecektim. İşte sana o tokenden işte yeni update geldi. Dragon'u reworkledik. Bu token'i kullanırsan sana rastgele bir mythic fruit veriyoruz diyor. Bana kontrol verdi. Yani direkt siliniyor dragonlar.
Evet, Dragonlar silindi.
Bence çok berbat bir şey ya.
Yani oyunun bütün dengesi bozuldu. Şimdi burada öbür hesaba geçiyoruz. Dragon açacağım. O Dragon Token bakalım ne çıkacak. Ne olduğunu, yani %100 mythical bir meyve çıkıyor ama Dragon da çıkabilir, gaz da çıkabilir. Ne olduğunu bilmiyorum artık, <laughs> Allah kerim.
Ya bence şey Dragon Vegas çıkmıyor ya. Bence onu kapatırlar.
Kapatmazlar ya.
Çıkmaz.
Evet arkadaşlar geldik. C2'de böyle bir şey gelmiş Dandrik'ten. Hakiki kalır diye. Bu arada haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar Dragon'u olanlar, evet, onu değişmemişler.
Factory'leri değişmişler mi?
Hiçbir şey değişmemişler ki.
Kanka rework gelecekti ya şeye. Kafeye mafya her şey değişti.
Değişmemiş.
Anladım.
Böyle bir şey veriyorlar. Ben bu hesapta 4 tane dragon vardı. Olan dragonlar oldu. Şimdi açıyoruz.
Yani diyor ki update 24 Dragon'unuz diyor. Normal klasik Dragon dönüştü diyor. %100 random bir tane mythical meyve verecek gibi bir şey diyor. Evet, Kitsune Fruit geldi. İyi bari.
Ha, kontrol çıktı ya.
Evet, bir tane daha Y diyor lan. Y ne oluyor? Aynısı.
Ya derken.
Y deneyelim bir de. Aha, Dragon.
Dragon mu vardı?
Evet ama klasik.
Klasik.
Aa.
Ne oldu?
Y dedim, değişmedi. Dragon'u geçti direkt. Öyle diyerek.
Ne alaka lan? Ye basma direkt.
Kitsune verdi bir daha.
Yeme.
Bir daha Kitsune verdi. Gaz Fruit.
Yeme.
Gaz çok iyi.
Kanka inventörden mi geliyor itemler, baksana.
Aynen. Dog geldi. Evet.
Dragon var mı şu an?
Dragon'um. Dragon direkt kullandı.
Hani dedim sana kapatmışlardır onu diye.
Bak gördüğünüz gibi böyle bir şeyler oluyor. Yani ben beğenmedim şahsen. Oyunun tadı boku çıktı yani, affedersiniz de.
Şöyle bir şey yapabilirler. Roblox'ta şöyle bir şey var.
Lan adamlar Susanoo getirmiş.
Zamanı.
Sasuke Madara'dan çalmışlar. Gaz Fruit Susanoo açıyor.
Ha? <laughs>
Bu arada Blox Fruits tehlikede şu an. Yani herkes iade isteyecektir. Kapanma riski var, haberiniz olsun.
Bir de sakın direkt yine permleri hani düşünüyorsanız direkt değişin, al mal falan.
Ha.
Bekleyin biraz, sabredin.
Ha.
Belki bir şey yaparlar, belki günü geri alırlar falan filan. Öyle bir şey de oluyor çünkü Blox Roblox.
Bu arada bu attığım perm diyelim ki atıyorum ya. Bunu atarsam adama iki tane seçenek sunuyor. Eski rework'lu halini mi istersin yoksa yeni küçük Dragon'u mu istersin diye iki seçenek soruyor. Sen oradan seçiyorsun. Şöyle bir fotoğrafını da gösterebilirim. Attığım kişi direkt attı bunu. Bakın böyle bir şey. İkisinden birisi.
Kullandığınız şeyle acele olmayın. Biraz bekleyin, sabredin, bekleyin. Hani daha developerlar ne diyecekler, bir şey değiştirecekler mi falan.
Aynen.
Ondan direkt yanlış bir şey yapmayın.
Bu videoluk bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun ve bay bay.